Arkadaşlar hoş geldiniz. İşte sizleri harika bir karşılaşmaya götürmek istiyorum. Bugün oynandı henüz ve sizlerle paylaşmadan edemedim. Tabii ki hep harika, mükemmel, inanılmaz oyunlar gösteriyorum gibi gözüküyor. Ama sizler de bunu test etmek için rastgele kanaldaki bir videoya gidebilirsiniz. Birçok video var. Böyle uyumadan önce ya da işte yemek yerken ya da arkadaşlarınızla oturup bir şeyler izleyelim derken güzel gidiyor videolar. O yüzden abone olmayı unutmayın ve ben de e, sizlere tabii ki gün gün videolarla karşılık vermek istiyorum. Sizleri beslemek istiyorum. İşte beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Wei Yi oynuyor ve bu karşılaşmada Norway Chess'te şöyle bir şey oluyor. Her iki tarafında ikişer saati var ve oyuncular ilk oyunu beraberlikle noktaladılar. Ve böyle olunca Norway Chess öyle hemen eve gidemezsiniz, otele gidemezsiniz diyor. Diyor ki gelin bir daha oynayacaksınız. Bu sefer farklı bir format. Her iki tarafında süresi azaldı ama farklı bir şekilde azaldı. D dört at F altıyı bir masaya hemen yerleştirelim. Beyazların on dakikası, siyahların yedi dakikasının olduğu bir karşılaşma ve siyahlar hem zaten ikinci hamleyi yapan isimler oluyor hem de bir de üç dakika dezavantajla başlıyorlar. Ama şöyle bir avantajı var. Burada beraberlik siyahlara yetiyor. Yani beyazların oyunda farklı bir şey yapması lazım ki oyunu beraberlik harici bitirebilsin ve Carlsen de bunu deneyecek. Hem süre baskısıyla hem beyaz olma avantajıyla. D dört at F altı ile başladık. Fil F dört oynanıyor. Fil F dörtten sonra G altı ve normalde London System gibi gözüken buradaki varyant e, beyazların at C üç hamlesiyle birazcık değişiyor. Siyahlar hemen D beş oynadılar. E üçün ardından fil G yedi ve H dördün ardından beyazlar belki de ilerleyen zamanlarda H beşi deneyecekler. O yüzden H beş siyahlardan geldi. At V üçte gelişim devam ediyor. Kısa rok hamlesi geldikten sonra at E beş. Burada belki de beyazların G dört hamlesini hazırlama ihtimali var. C beş ile birlikte merkeze oynanıyor ve C beşten sonra da vezir D iki. Acaba burada beyazlar uzun rok mu deneyecekler? Fil F beşin ardından F üç hamlesi geldi. F üç dediğimiz gibi belki hem G dördü hazırlıyor hem de E dört bakmak için önemli olabilir. C çarpı D dört, E çarpı D dört ve burada at C altı hamlesiyle gelişim devam etti. Şimdi artık buradaki atla ilgili bir e, sorun var. Çünkü bu at E beşte belki güzeldi ama şu anda eğer at C altı alırsak planlarımız tamamen değişecek ve Magnus Carlsen muhtemelen burada uzun rok atmak istediği için fil B beşte ilginç bir hamle yapıyor. Fil B beşten sonra tabii ki at çarpı E beş geldi.
D çarpı E beş, at D yediden sonra gördüğünüz gibi E beşe büyük bir baskı var. Fil çarpı D yedi, vezir çarpı D yedi ve uzun rok hamlesiyle Magnus Carlsen aslında baştan beri o vezir D ikiden beri ayarladığı hamleyi yapmış oldu. Ama buradaki sıkıntılar şu. Fil burada C ikiye çok güzel bakıyor. Kale C sekiz ve burada C hattında zaman zaman kale C üç vedalarıyla beraber beyazlar zorlanabilir. Onun dışında beyazların ne avantajı var derseniz burada tabii ki D beşe en nihayetinde bakıyorsunuz. D beşe eğer belki E altı cevabı verilirse buradan da G dört ile birlikte artık şah kanadından bir şeyler denenebilir. Ama şu an şah kanadındaki atağa tabii ki siyaha göre daha uzak beyazlar ve V'yi burada hemen kale A C sekiz ile beraber burada bir gösteriyor. Yani diyor ki kale çarpı C üç hamlesini oynayabilirim. Çünkü kale C üç hem vezir A dört'ü hazırlıyor burada A ikiye bakmak açısından, C ikiye bakmak açısından, hem de kale C sekiz ile beraber burada baskı devam edecek. Ve beyazların artık e, yani bir hamlesi kalmadı. Neden? At D beş almak istiyorsunuz ama at D beşten sonra kale C ikiye gördüğünüz gibi burada e, vezir düşüyor ama e, bilgisayar hatta kale C iki de önermiyor. Diyor ki önce bir vezir E altı oyna. Zaten at C üçe giderse en kötü ihtimalle alırsın ve vezir A ikiye bakarsın. Eğer almazsa da bu sefer zaten kalenin C ikiye ya da tekrardan işte vezirin buraya bakışları, kale C üçe bakışları gibi hamleler var. Ama en basitinden de burada at D beş, kale C ikiyi düşünebiliriz ya da fil C ikiyi düşünebiliriz diyorum. Çünkü burada tabii kalenin burada vezire bakması birazcık etkili olduğu için o kale C iki hamlesini bilgisayar net olarak önermiyor. Ama konumun siyahlara ne kadar güzel olduğunu görebiliyoruz. Kale A C sekizden sonra beyazlarda Magnus Carlsen kale C üçü düşündü kafasında ve dedi ki vezir çarpı D beş ile beraber oynamak zorundayım artık bu konumu ve vezir çarpı D beşten sonra siyahlar hemen o fedayı yaptılar ve kale çarpı C üç oynandı. Şimdi kale çarpı C üçten sonra aslında siyahlar hem kale feda ettiler hem de bir noktada veziri alabiliyorlar. Vezir çarpı D yedi, fil çarpı D yedi, kale çarpı D yedi ya da belki B çarpı C üçün devamında burada beyazlar oyunu çok rahat kazanacaklar. Ama kale C üç sadece buradaki atı yerinden etmedi. Bir de üstüne üstlük kale C iki ile beraber şahın gidebilecek bir yerini de bırakmıyor. Ve kale çarpı C üçten sonra beyazlar vezir çarpı D yedi aldılar ve siyahların bütün taşları istekte. Yani kalesi istekte, fili istekte, neler olacak burada, vezir geri düşmüşsünüz ama kale C iki bütün imdadınıza yetişiyor. Ve kale C ikinin devamında şahın kaçabileceği tek bir yer var. O da B bir karesi. E bir de bunun üstüne kale çarpı G iki ile beraber gördüğünüz gibi açarak şah var. Kale de burada yerinden kurtuldu. Fille beraber istedik. Eğer şah A bir oynarsanız zaten fil D yediyi alacak. Dolayısıyla bu veziri zaten bırakacakken en azından piyon yapısını farklı bir şekilde bırakalım dedi. Ve Magnus Carlsen vezir çarpı F beş oynadı G çarpı F beş ve kale D yedi ile beraber kale artık aktif bir konuma ulaştı. Ver E yedi, ver B yedi ama buradaki karelerin de, yani buradaki taşların da o kadar kolay bir şekilde e, tutulamayacağını görüyoruz. O yüzden siyahların özellikle kale C sekiz hamlesinden sonra büyük bir avantajı var. Kale C sekiz, kale C ikiye inecek ve buradan her şeyi toparlama ihtimali var. Aman dikkat. Bir tane kale çarpı E yedi hamlesi oynandı ve kale C dörtte istiyor. Şimdi eğer kale C iki gelseydiniz burada kale C ikiden sonra kale B yedi ile beraber hem B iki savunulacaktı hem de buradaki piyon kaybedilecekti. O yüzden bir tane kale C dört oynadı. Kale C dörtten sonra fil istekte, fili bir yere kaçtığınız zaman da her zaman burada filin E beşe bakma durumları var. O yüzden hem burada tabii ki e, kale C dört gelerek F dörtteki fili istiyor. Hem fil E beşe bakmak istiyor hem de devamında kale C ikiye inip kale B yediye fil E beş oynayacak ve buralara baskısını sürdürecek. Siyahların çok rahat bir konumu var ama konum yine de berabere, onu söyleyebiliriz. E, siyahların üç buçuk dakikası kaldı. Beraberlik onlara yetiyor ama bir yandan da o üç buçuk dakikada bu e, riskli konumu, belki her ne kadar kendisine belki avantajlı gibi gözüken bu riskli konumu Magnus Carlsen'e karşı oynamak zorunda. Fil C bir. Mantıklı hamlelerden bir tanesi. Şimdiden geldik B ikiye tutunduk. B beş hamlesi geldi. Tabii ki vereceksek en azından A piyonunu vermek istiyoruz. B piyonuna dokunmasın. Kale D bir hamlesi geldi. Arka taraflardan tabii ki beyazların da isteği bir tane kale D yedi gelirim ve devamında F yedi ve buradan oyunu kazanma ihtimali, yani daha doğrusu kazanma ihtimali birazcık tabii ki çok zor bir istek ama belki oradan kovalamak istiyorsunuz. Kale H dördü almış oldu. Kale D sekiz şah. Şah H yediden sonra burada normal şartlarda kalenin D bire dönmesi lazım ve herhangi bir şekilde buradaki filin düşmemesi gerekiyor. Ama Magnus Carlsen burayı çok fazla önemsemedi ve kale F yedi yanlış hamlesini oynadı. Şimdi kale F yedi yanlışı oynamasının sebeplerinden bir tanesi de burada ne olursa olsun ben buradaki C birdeki fili tutarım diyor. Bakalım tutabilecek mi? Kale H bir ile beraber öncelikle tabii ki niyet belli oldu. Kale G bir geleceğim ve C biri isteyeceğim. Sen de kale C sekizde ya da kale C yedi ile tutabilirsin. Devam ediyoruz. Burada Magnus Carlsen hiçbir şey olmuyor dedi. Ben burada E piyonunu belki ilerleyen zamanlarda süreceğim ama en önemlisi F beşi aldım ve sonrasında da hem piyonla beraber buraya bakma ihtimalim oldu hem de bu piyonu çıkma durumlarım olabilir diye düşünüyor. Fakat kaçırdığı noktalardan bir tanesi burada ara bir şah G altı var. Şah G altıdan sonra kaleyi kaçmanız lazım. E kaleyi de F dörde kaçtınız. Belki kaleyi C dörtten burayı tutturamayacaksınız ama zaten kale C sekiz burayı tutabiliyor. Fakat şöyle bir risk oluştu. Kaleyi siz bu hatta hiçbir yere kaçamadığınız için şah G altıdan sonra burada filin çaprazdan buraya bakması mümkün oldu. Yani beyazlar e, aslında kendi kendilerini şiş pozisyonuna soktular. Burada fil çarpı E beş de alınabilir tabii ki. Çok rahat bir şekilde bu oyunu oynamak için ama en mantıklısı Wei Yi'nin oynadığı gibi kale G G bir hamlesi, ver C biri diyoruz ve C biri tutmanın artık bir yolu kalmadı. Neden? Belki kale C sekiz ile beraber burayı tutmak istersiniz ama kale C bir, kale C bir ile ancak tutuyorsunuz. Kale C bir, şah C bir ve eyvahlar olsun. Yani burada şahı hani E üçe getirebilseniz bu oyunu <laughs> belki oynamaya devam edeceksiniz ama buradaki şişte yani net fil önde kalan siyahlar konumu kazanacaklar. O yüzden kale D altı ile beraber bir tane şah çekiliyor. Tabii ki buradaki önemli şeylerden bir tanesi, eğer şah G beş gibi bir şey kaçarsa burada filin çaprazına aslında e, yani filin çaprazına gelmiş olacak ama bir bakalım şah G beş. Oo, bu da neymiş böyle? Ben bunu görmemiştim. Kale G dört gibi bir hamle var. Kale G dört ile beraber ver şahı diyorsunuz. Evet, böyle bir şey ama bir yandan da açmazdan şah istiyorsunuz. Ama bu da açmazda. Yani ya böyle bir gerçekten işte böyle bir hamlenin olması muhteşem. Bunu da gidip Twitter'da sorayım. Gerçekten çok güzel bir kale G dört. E, kalemiz istekte, filimiz istekte, açmazlarımız var. E, kaybediyoruz bu taşları belki ama çifte şah olduğu için buradaki şah buraya tutunmak zorunda. Sonrasında böyle bir oyunla beraber berabere olabilirmiş. O yüzden şah G beş olmuyor. Bu çaprazı kapatmamanız lazım ve şahı hemen H yediye yerleştirdi. Şah H yediden sonra da artık fil H altıyı tutacak bir hamle kalmadı. Kale C altı ile burayı tutmak mantıklı değil. Magnus belki de yenilgiyi kabullenmek adına biraz daha oynayayım diyor. A dört oynadı. Kale C biri basitçe aldı. Şah A ikiye fil E beş, bir de buradan yani çatal yediğiniz ama tabii ki kale F yedi şah var. Şah G sekizden sonra kale D D yedi. E, yani buralardan tabii ki bir şeyler elde etmek isteyeceksiniz ama önce A dört alındı. Şah A üçe de kale C dört oynuyor. Kale A bir mat istiyor. E, zaten burada belki hani şah A iki oynayabilirsiniz ama kale C ikiden sonra burası istenecek ve konum artık bitme noktasına geldi. Süre de var zaten Wei Yi'de. iki dakikada burayı çok hızlı bir şekilde kazanır ve burayı daha fazla devam ettirmek istemedi Magnus Carlsen ve oyunu kaybetti, terk etti ve Wei Yi yüzde doksan yedi nokta sekiz doğruluk oranıyla oynadı. Gerçekten kendisini tebrik etmek lazım. Müthiş atak bir oyun, e, müthiş hamlelerin olduğu bir oyun e, ve bunu da sizlere sunmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrardan tabii ki abone olursanız da yeni videolarda görüşebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay dostlar.